He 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 he. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kafa topundayız. Şimdi bu ödülü alalım. Şuradan iki tane ödül gelmiş. Şimdi belki etkinlik oynayabiliriz. Ee, şimdi nerede bizim markete? Evet, markete girdik. Şuradan kart paketinden. Şimdi sıradan paket açalım. Sihirli forvet yani gol asu. Evet. Güzel kartlar verdi mi? O kadar değil. Ve gol asuyu açtık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şunu açacağım ama videola e, reklam izleyeceğim. O yüzden hemen. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Reklamımı izledim. Ücretsiz paketten sihirli forvet, sihirli forvet, sihirli forvet. Sonra da şeytani maestro. İnşallah o da çıkar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu anda tabletten çekiyorum aslında, öğrenmişsiniz ama olsun. Şimdi benim Salah'ım var. Ben Salah seçeceğim. Bir de buradan daha bir şey yok. Bu ne? Yok. Bu varmış. Ayakkabılardan da bir şey açmadı. Benim bir şeyim yoktu aynen. Şimdi arkadaşlar direkt e, zırlamadan maça girelim. Turnuva diye bir şey var mı? Buna girmeyelim şimdi. Hemen direkt oynaya basalım. Ve direkt yükselmişim evet arkadaşlar. Şimdi amatör ikide amatör üçteydik aynen. Şimdi kırk yedinciyim. Tamam. Arkadaşlar beni tanıyorsunuzdur. <laughs> Güzel oynar mıyım? <laughs> Bilmiyorum. Bu maçta hiç yenildim mi? Yok, ben bu hiç yenilmedim bu şeylerde. Hiç bu tablet hesabımda hiç yenilmedim. Bakalım hiç. Beraber kaldım ama hiç yenilmedim. Evet. Bol şans diyelim de buradan. Bastık mı? Evet. İkimiz de Fenerbahçeliyiz. Arkadaşlar evet görüyorsunuz. Diyecek bir şey yok. Evet, çok güzel bir gol. Şu anda evet çok kötü kullandı şu anda.
Evet. Hoppala. Hop. Olmadı. Evet. Rakipten bir şey mi oldu ama böyle bir şey. Ana. Arkadaşlar çok kötü gol yedik. Öğrenme Games'e basalım. Evet. Galiba arkadaşlar. Ya internet çok kötü gittim. Ya da sağ bir gol. Evet. Galiba benden korktu. Kaçmaya çalıştı ama kaçamıyor. Evet. Kaderini değiştiremez. Hop. Evet. Maçın yarısı bitti ama daha baş bitmedi. Ben bitti demeden bitmez. Hop. At. Evet. Çok kolay bir gol. Çık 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 çık. Evet. Çok kötüydü. Wow. Sana böyle bir şey yapayım da. Ama yemedi arkadaşlar. Arkadaşlar adam interneti acayip kötü. Ve çok kolay bir gol. Gol. Ve görüyorsunuz. Senden korktu diyor ve kaçtı. Ve direkt bir maçtan on yedinci sıraya yükseldik. Arkadaşlar hemen arkadaşlar reklam çıktığı için hiç reklam olmasın diye ban yemeyelim diye direkt duraklattım. Evet, yani şu an görüyorsunuz beşte beş. Galiba yeneceğim. Bir hop buradaymışım. Bol şans diyelim. Belki şansa ihtiyacı olacak. Arkadaşlar şu an sahada olduğum için çok üzgünüm. Çok kötü oynuyorum. Hayır. Adam evet çok iyi oynuyor. Ben ne diyeyim. Ama biz bitti demeden bitmez. İnşallah biz bitti demeden bitmez. Adam maç ne yaptı ben de anlamadım.
Evet. Adam boş yere kullandı. Galiba ikimizin de bir tane kaldı. Yok. Onun iki tane vardı ama. Evet, adam çok çok saçma oynuyor. İlk iki sıfır alsa bile ben beş iki yaptım. Arkadaşlar like, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Ama son dakika vuruşla gol. Hop. Kolay gol olmuyor adama karşı. Ama biraz kolay oldu sanki burada. Arkadaşlar size söz veriyorum. beş beş like geçersek, sadece beş like geçersek bugün sekizde bir daha video atacağım. Hatta belki bir konuğum bile olabilir. A, olmazsa bir şey, başka bir şey çekeriz. Maç sona erdi arkadaşlar. Birazdan son, evet, yani iki maçtan ilk on beşe çok kolay bir şekilde girdik. Arkadaşlar hemen kapatıyorum. Arkadaşlar geldim. İyi oyun diyelim. Evet, son maçımıza doğru, hatta yok. Bir tane daha maç yaparız diye düşünüyorum. İnşallah yaparız. Arkadaşlar koronavirüs olduğu için herkese herkese geçmiş olsun. Ya da işte inşallah kimseye gelmeden gider bu koronavirüs. Bu şansımıza basalım. Bir de şuna basalım. Sanki çok kötü adam oynuyor. Evet. Arkadaşlar çok kötü bir oynayan bir kişiye geldik. Yani Y K Kurt inşallah. Yani inşallah kızmazsın. Biraz seni ezeceğim gibi. Öğren de gene bakalım, biraz sinir edelim. Arkadaşlar o neydi lan? Hoppala. Arkadaşlar çok kolay bir, çok güzel bir gol. Evet. Hop. Yanlışlıkla bir gol yedik. O da nazar borcumuz olsun. Hop bir tane vuramadım. Hop bir tane vurayım. Gol. Gol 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 gol. Çok. Arkadaşlar görüyorsunuz maalesef. Ya böyle tabii ben de ilk girdiğimde böyle oynamadım ama yani olsun. Arkadaşımızın şansına. Oo, güzel vuruş. Ama olsun. Arkadaşımızın işte ee, arkadaşımızın belki bu nazarlı olsun inşallah diğer diğer maçlarda.
Diğer maçlarda İnşallah güzel bir maç oynar. Diğer maçlarda. Hop buradan bir yapıştırdım gol. Evet. Bir şey olmadık. Evet. Çok kolay bir gol. Arkadaş Y C Kur Y C Kur yirmi sekiz arkadaşımızı buradan görüşürüz. Evet. Bat. Almadım. Hiç, hiç özelliğimi kullanmadım. Şunu kullanayım. Adam biraz belki şaşırır. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Görüyorsunuz kırk yediden on ikinci sıraya kadar yükseldik. Hemen kapatayım.